And try and fake things out a little bit, but it does seem like Sheydos is now building his team up to go for this fight. It's the nade thrown through, but actually Chronicle is the first one to land a shot. Derke going in for a little bit more, and he's going to end up with four kills! A collapse to almost confirm the round, and now Nats is the only one remaining. I'm sure the Derke on the other side is going to want a little extra piece of the pie. Start things off as Sheydos did in the previous map, and Nats is going to go peeking into the angle. Derke sets this off with a...
Ya vuramıyorum. Evlatlarım hareketleri çok acayip yani. Vuramıyorum ya.
Av başladı.
Helal lan Berkan.
They can smoke my uh, my
Ölmüyor.
Good shit man.
Ondan sonra drop'a baksana.
Aldım. Aman Allah. Aman Allah.
Klip çıktı bile.
They can force. Nice. Sex mid again. Smoke atsana Kaya.
Atıyorum atıyorum. Yedim ama son, son saniye attım. Kötü olabilir.
One B main.
iki üç rounddur. Burada şimdi Chronicle sistemini kullandı. Orayı kullanılan tuzak kırılıyor. Redgar burada yakalanabilir. Redgar'a yakalanıyor. Medo'dan da gelen bir Chronicle skoru var. Yine her şey Sheydos'a bakacak. Sheydos'un dirsekten çıkmasına bakacak gibi duruyor. Sheydos bu smoke'tan çıkmayı tercih etmiyor şu an için. Wallbang denemeleri. Sheydos üçüncü skorunu buldu. Sheydos dördü buldu. Sheydos! Ace'e de gidiyor. Sheydos bir roundda.
Ya bir de. Ray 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 ray.
Kaçış yok.
Tunnel, tunnel. One more B, side, back side.
Nothing.
Nice. Toxin down, two seconds.
Solda.
One shot.
One K.
Nice.
Okay.
Buried. Nothing.
Yeah. Yeah, they're in halls right now. In halls.
Cage trigger. Slam
Oh. What? What?
Mid'de. Öyle bir.
Helal abi.
Ultiyi boşuna açtı. Ultiyi açınca burası.
Sen ya.
Tüp biri.
Bir düşman kaldı.
Sal sal sal. Sal kanka sal.
Almayın o.
Yok kanka.
Arka.
Arka.
elli. Oğlum elli chamber elli.
One enemy remaining.
Ne?
Oha!
Arka arka seç.
Arka yok ya.
Bir düşman kaldı.
Reis.
Spike B.
Two
A lot of heaven, a lot of heaven.
Maybe three.
They can go C T.
All heaven, all heaven. Cypher City'deler. Geçti biri sana. One main,
I have
One main ramp, ramp.
Spike A'da düştü.
Under heaven no. One heaven, one under heaven.
Bir düşman kaldı.
Nasıl? Under heaven.
Under.
Gitti. Nivera'da operatör var, yine bir smoke ama Belli.
Sol keste düştü.
Şu anda Nivera'yı geçmek zorundalar. Atılan flash'la yeri belli. Nivera kaçırdı bu vuruşu. Artık problem büyük. Yine Sayfa'daki operatörden bahsedelim. Sayfa vuruşunu kaçırdı. Perde de var. Ne? Yalnız ardı ardına yarıya kadar da alamadı. Last round'u kaybetti. bire üç clutch geliyor Nivera'dan. Mükemmel bir round. Nivera dört kill'lik bire üç clutch'ıyla birlikte.
Bridge taking orb.
İyi nişancıyımdır.
Minus forty shot.
Bir düşman kaldı. Ayak.
Behind you one jet. Just left.
Two mid, two mid, two mid.
Zehir perdesi indi.
One wait behind.
One bridge, one behind.
Think behind bro.
I mean, it could be, it could be. Chup, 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 chup. Operators. Nice, nice, nice.
Okay, now. I'll go get the bomb, don't worry.
One screen.
One, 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 I think.
This is broken.
One, still, I think.
You literally get the most broken flash.
Yeah, you just
support knife.
Why did you say support and knife?
Uh, dog in hookah.
I will go B. I will go.
Two hookah in hookah. Side.
I will, I will also stay Nice, wait, chill, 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 later. Wait, wait, wait my drone, wait my drone. Wait.
Ya bak daha iki saniye geçmedi ya.
Geber.
Geldi, öldük.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Altı can diğeri.
Spike yerleştirildi.
yüz yirmi yedi Neon.
Bir düşman kaldı.
Ne? Yukarıdan ülkeyi görebiliyoruz. Bir defuse sesi verildi hemen Aslan uzun et tarafından çıkarılıyor. Defo tetiği bir kere çıktı, iki kill. Ardından ulti kill çıkardı. Defo direkt tesirli bomba. Odi bunlar etkilenebilir ki Nets'i yakalamış, kendine düştü. Defo vezir olacaktı. Belki de rezil olacak round sonunda. ikiye birde Chronicle'ın denemeleri var ve sonrasında Medo'yu düşürüp Odi'yi yakaladı. Chronicle.
Go side, go side.
Oh, that's unlucky.
She has judge.
Eyvallah. There's still one side, or above side somewhere.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Çıkardıktan sonra dört ve beş backside'da, daha doğrusu Heaven altında bulunamadı. Güzel bir headshot daha Link. Yine Russ'ın da canını burada azaltmaya çalıştı. Russ kör. Oo, yani Russ üç kill. Yapi short ile kill çıkardı. Russ ace clutch atabilecek mi? Takımını kurtarabilecek mi? Headshot var ama Kircit'e yakalandı, elinden geleni. Ikına akına yaptı belki Russ ama.
Lamp two.
One more, one
Them, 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 them.
Can I defuse?
Yeah.
Hücum ekibi avantajla başlıyor. Boaster smoke içerisine girmeye kalkarken Redgar tarafından fark edildi. Ayrı bir hamle Dörke'den geliyor ama herkes ayrı gayrı bu hamleleri yapınca yakalanıyorlar birer birer. Mystic geldi içeriye, iki tane vurdu Brave. Hala hayatta, bir başka fight daha yaşanılabilir. Biraz hasar var ve Mystic side'de üçüncü killini alıyor. Ultiyle buradan çıkmaya